Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Egg Wars yani yumurta savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Abi bu haritayı hiç hatırlamıyorum ya. Yalnız şu ortası boşlukta, ha, hatırladım sanki biraz. Arkadaşlar solo ve kendi hesabımla girdim abi. Gaza geldim dedim hemen bir tane oyun varsa gireyim çıkayım kendi hesabımla. Öyle bir gaza geldim, bakalım inşallah pişman olmam. Genelde pişman oluyorum, target diyorum ama inşallah bu sefer pişman olmam. Yalnız yanı sağ solu bitirmek gerekiyor arkadaşlar ve çünkü sağ taraf bana gelecek, diğer taraf. Hemen şuradan egimizi bir kaplayalım. Ondan sonra arkadaşlar sağ solu biz bitirelim abi. O kapladı arkadaş. Acil bir şekilde sonra ortaya gitmem lazım. Malzeme almam lazım. Şu arkadaki bana gelecek mi? Kırmızı A F K gibi duruyor. Güzel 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 güzel. Normal mi oldu bu arada? Hiç emin değilim. Bizimle değilsin. Arkadaşlar şöyle bir tahta kılıç. Abi bir tane de kazma. Gerisine full blok ve yemek alacağım arkadaşlar birazdan. Şu altın elmamızı şu şekilde atalım. Blok biriktir abi sen bir. Sonra aslında yemeğe de gerek yok. Altın elmamız var ama. Ee, şuna da altın elma al. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Direkt şu arkadaşa rushlıyorum. Onu öldüreceğimi düşünüyorum. Şu an altın elma elime almadan. Aga be.
O ne lan?
Şunu bir hemen eleyelim arkadaşlar, maviyi. Sonra direkt ortaya arkadaşlar. Sonra direkt ortaya gelişmeye çalışacağız. Şöyle bir öldürelim şunu. Hop. Bir iki vuruş kritik vurmazsan ölürsün kardeşim. Yemek alacağım arkadaşlar. Direkt şunun hepsini yemek alayım mı? Sizce şöyle. Abi direkt ortaya gitmek istiyorum. Direkt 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 direkt. Hop şunu da al. Şu arkadaki inşallah bana gelmez. Abi tamam iyi. Bloğum falan iyi. Oo şurada elmas var. Abi şunu bırak. Tamam elmasa doğru acil. Arkadaşlar çok acil gelişmem lazım. Bu arada daha fazla Egg Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ne kadar çok beğenirseniz o kadar hızlı bir şekilde atmaya çalışıyorum Egg Wars serverına rağmen. Abi hemen ortaya gidiyoruz. Düşersen de bir şey olmaz diyecektim. <laughs> Direkt düştüm abi. Oo selamun aleyküm kardeş. Kardeş selamun aleyküm. Hemen bir gövdelik ben de alayım da. Şimdi seninle kapışsak ölürüm. Ee, çünkü göğüslüğüm yok abi. dört. dört mü? Lan iki tane birikmemiş mi? Arkadaşlar şimdi şu egimi kaplamadım ama birazdan kaplamayı düşünüyorum açıkçası. Şöyle hızlı bir şekilde gideyim, yemek falan filan alayım. Yeşil. Beyzinde oyunda mı değil abi? Bir egi duruyor ama. Hemen şuraya. Acil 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 göğüslük alıyorum. Abi kılıç alayım da dur. Biraz bir, de, bir tane de kılıç alayım arkadaşlar. Taş kılıç. Süper. Hemen taş kılıcımı alıyorum ve ona buna yardırıyorum arkadaşlar. Tamam abi. Uuu. Abi hepsini altı elma al. Altı elma al. Alayını öttürmemiz lazım arkadaşlar. Alayını. Ortada kimseyi bırakmamamız lazım. Hop. Şöyle bir geçeyim. Bu kim? Aha. Selam kardeş. Selam kardeş. Şunu bir ye. Şunu bir ye, sakin. Bu nasıl vuruş birader? Ha? Gel gel kaçma. Şunu bir ye. Hop. Seni öldürüp kıracağım abi. Sen iyi oynuyorsun çünkü. Gel gel. Oğlum benim gö göğüslüğün hiçbir anlamı kalmıyor.
Şunu ooo hadi bakayım hadi. Hadi gülüm hadi gülüm hadi gülüm. Direkt kırmızı. Sanırım şura bir yer. Hah. Bura mı? Direkt kırmızıya gitmem lazım. Purple. Oğlum nerede bu kırmızı? Renklerin hiç farkında değilim İrfancığım. Abi yok böyle bir şey ya. Oyalama birader beni. Öleceksin işte. Öleceksin. Beni oyalama oğlum. Beni oyalamayın. İşte bu. Abi kırmızıyı bulamadım ya la. Aa çünkü gitmiş. <laughs> Bye bye bebeğim, bye bye. <laughs> Abi gri gri benim yan taraf herhalde. Şimdi arkadaşlar benim base... Ay, yalnız kırmızıyı bulam. Kırmızı ortadan mı yok oldu abi? Nasıl bulunamıyor? O da enteresan bir durum yani. Base'i mi yok oldu ortadan? Bir, bir şekilde bir yerde görmem lazımdı. Arkadaşlar aslında abi ben nereden geldiğimi bir bulsam. Nereden geldiğimi bulamıyorum abi. Sıkıntı orada. Şimdi millet gelirse zırhlanmış falan filan biraz sıkıntı olur. Yellow hack mi? Yellow hack diyorlar arkadaşlar ama ben bir tane ok alacağım abi, onlara göstereceğim gününü. Yellow kırmam lazım arkadaşlar. Madem hack olduğundan şüpheleniliyor. Öyle adamı direkt gidip kıracaksın arkadaşlar. Bu dünyanın kuralıdır abi. Şüpheyi ortadan kaldırmak adına. Böyle bir şey. Aha yellow kırılmış zaten. <laughs> Ya hadi şey ya. yirmi beş. Abi direkt aha aha. Direkt yay alacağım diyecektim. Neyse zaten base'i salmıştık. iki, üç. Ee, abi ne yapıyoruz? Şöyle bir zincir zırh çekelim şimdilik. Abi gerisini altın elma alıyorum. Biraz yemek alıyorum ve blok alıyorum. Şöyle. Tamam mı? Şöyle. Altın elma için bana bayağı malzeme lazım. Hack dedikleri çocuk hala hayatta. Benim ortaya gidip ortaya ele geçirmem lazım arkadaşlar. Direkt ortaya gidiyorum. Şöyle dörtte yemek yemek daha kolayıma geliyor. Aha yellow gördüm. Abi yellow bana gelebilir. Ortayı tutmuş. Aslında şuradan görseydim okla düşürürdüm ya. Birine mi gidecek? Abi direkt onu öldürmem lazım. Full set olmuş zaten. Direkt onu elemem lazım oyundan. Tam birine gidiyor, birine gidiyor. Hemen peşinden git. Onu oralar dar etmemiz lazım arkadaşlar. Bu arada ortayı da toplamamız lazım. Hah. Gidiyor gidiyor. Vallahi gidiyor.
Hayırdır hemşerim?
Ay beni gördü. Benim yayım olduğunu bilmiyor ama bence. Oo diğer taraftan yay var. Buradan da var. <laughs> Yellow kaçışın yok gülüm. Gülüm kaçışın yok. Şurada saklanayım, gelince ok gelirken okla uçurayım abi. <laughs>
Deli oğlum bu.
Ya bu arada boş durmayıp elmas toplayalım. Arkadaşlar çünkü herifin zırhı mırhıyı gelirse bizi öldürebilir. Hiç altın elmamız da yok doğru düzgün. O oraya fokus olacak ya. Dur ben bir ortaya gideyim ya, hele gelirim dediği anda ölecek abi. Hele yine gelirik diyecek.
Hoş geldin ama boş gittik kardeşim, bay bay. <laughs> Çok güzel oldu arkadaşlar. Pusuya öyle yatırılır işte abi. Yellow, bye bye yellow. Bye bye yellow. yirmi altı mı? Abi benim direkt bir yere gidip acilen zırh mırh olmam lazım ama abi ortada var ya deli böyle elmas çıkınca insan bırakıp gidemiyor biliyor musunuz? Onu fark ettiniz mi? Abi şöyle ortayı toplayayım. Hmm. Arkadaşlar şurada biri var. Ortada biri hem de zırh olmuş abi. Ama onun da sanırım egi yok. Değil mi? Light blue'ydu. Arkadaşlar bunlar altmış dört kılı. Ay geçerken okla düşürebilirdim lan. Şu arkadaş sıkıntı bak. O kalmış geçmiş oraya. O biraz problem yaratabilir. O yüzden biriktirebildiğim kadar biriktirdim aslında ya. Gidip zırhımı çekebilirim. Şu an kendimi riske atmayayım diyorum ama aha bir zırh daha mı olmuş lan? Bir full zırh daha mı gördüm orada? Abi okum şu an en güvenli hazinem. Şey geçti abi, base'ine geçti. Arkadaşlar şurada da biri var. Abi ben nereye gideceğim ya? Her yeri tutmuşlar. Şu tarafa gitsem. Orada da biri var. Aa bir de zırhsız lan o. O niye zırhsız geziyor? Aa bu ne? Hop. Arkadaşlar oradaki lan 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 biri beni okla vuracak gibi hissediyorum. Oradaki niye zırhsız geziyor abi? Hayır işin garibi bir de. Ha hayır hayır hayır. Ha düştüğümü sandı. Düştüğüm öldüğümü sandı. Ama A D Ş ölme. Aha, nope. Lan sen zaten kırılmışsın. Yo. Hop. Light Blue buymuş. Light Blue neredeyse uçuruyordum ben ha. Yemin ederim yüreğim ağzıma geldi. <laughs> Light Blue bu mu? Lan ben bunu niye purple sandım? Purple base'de olduğu için sanırım. Arkadaşlar yemin ediyorum herif öttürüyordu beni ha. Şuradan şöyle bir zırh çekelim abi. Gerisine deli gibi altın elma alalım. <laughs> Ee, abi uzun zamandır yapmadığımız bir şey. Elmas baltalı A D Ş is coming. Elmas baltalı A D Ş. Selam kardeş. Bir tane de düzgün kazmalıyım arkadaşlar. Abi sen de kırdık. Oha lag mı oldu? Cheat. Lan ne cheat'i lan, zırh olmamışsın sen daha. Bu yazıyor değil mi? Abi iki vuruşta öldürdük herifi. Kim yazıyor bana? Hile misin şey misin diye. Krito. Ölmüş abi. Demek ki öldürdün mü? Oğlum zırhın yok bana hile misin diyor. Birader bir zırh çek önce ya. Arkadaşlar şunları atacağım. Herif zırh çekmemiş gelmiş bana hile misin diyor. Hayır zırhı çekse bir nevi anlayacağım. Arkadaşlar elmas kazma almam gerekecek abi. Hop şöyle. Abi yemeklik bir sıkıntım kalmasın artık ya. Gerçekten. Bloklukta sıkıntım yok. on beşe ne alabilirim abi? Bir şeyleri daha harcamak istiyorum çünkü. <laughs> Şu dandirik kazmayı da atayım. Arkadaşlar aslında okum çok fazla da yokmuş. Biraz daha ok alabilirim. Altın elmam yeterince var. Hatta bayağı fazla var. Bu arada Ender Pearl alınıyor mu abi? Oo altmış dört tane. O zaman harcamayayım abi boştan yere elmasları. Ender Pearl atarım. Pearl. Şimdi Light Blue hayatta ve Dark Green hayatta. Dark Green ok almıştı abi. Ona karşı yalnız ben şu an okla vurulabilirim. Onun için Ender Pearl almamız gerekebilir arkadaşlar Dark Blue için. Ee, birazcık daha ok alacağız dedik, unuttuk. Şöyle köylünün yanına geçelim. Arkadaşlar bu haritalarda adalar madalar küçük ya.
Her an bir yerden ok yiyip uçabilirsiniz abi. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Hop! Hadi be, hadi be. O geçerse uçururum. Hop! Hadi ulan çok aşağıdan atmışım ya. Niye öyle oldu? Arkadaşlar onu uçurmam lazım. Yoksa o da ok almıştır mutlaka. Dark Green ne yapıyor abi acaba?
Ne bileyim abi.
Hop hop. Bak buradan geçiş yok ha. Çok saçma. Diğerlerinde vardı diye hatırlıyorum. Arkadaşlar Ender Pearl alıyorum gerekirse. Aha aha. Aha. Dark Green. What? Abi base nerede? Gözünü seveyim. Şura mı Dark Green? Nere? Ora değil herhalde. <laughs> Ya base'leri nereden? Şuradan mı? Nereden? Bu pembeymiş. Şura orange. Abi Dark Green'i ben gideyim kırayım o zaman ya. Şura herhalde değil mi? Aynen. Abi bu ne cesaret ya Dark Green'deki. Herif cesaret makinası gibi abi. Egi kaplı bile değil. Ona buna sal salça oluyor. Aha öldürdü herif. Bir de ben kıracağım üstüne. Kardeş çok kötü bir sürprizle uyandın güne. Kapla kapla gel şunu. Güne açar. Abi gene mi lag oldu? Vurdum lan. Çiçekler gibiyiz. Yalan. Hadi bakayım. Aha. What? Oğlum sen knockback mi almıyorsun kardeş? Arkadaşlar şimdi o acil ortaya gelecek. O acil ortaya gelmeden. Abi okla düşürebilirim. Hayır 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 hayır. Ne olur sonu böyle bitmesin. Heh, geçtim buraya en azından. Abi ortada değil o. Ho ho hayır tamam. Niye heyecan yaptı bu kadar bilmiyorum ama. Herifin yerini öğrenmek lazım. Şurada falan da en son. Ok atılmış. Şuradaydı pardon. Hop! Vurdum ama geçtikten sonra. Yalnız ee, çatır çatır da vuruyoruz. Abi Ender Pearl alırım ya gerekirse. Direkt kucağına çıkıp gidip ölmek çok gereksiz geliyor. Saçma geliyor. Ee, herife bakıyorum orada. Okladık. Şimdi var ya o... Invis, aklım Bed Wars'a gitti. Invis alsa bile okundan tanıyacağız, üstünde ok var ya diyecektim abi. yedi kill almışım. Herif de üç kill almış. Herif boş değil ya ama <laughs> sanırım hep Dark Blue. Ya Dark Green'in güvenci neydi abi? Bu nasıl gaza geldi öyle? Ona buna atar yapıyordu. Arkadaşlar ben e, altmış dördü biriktirdim. Aha kalkan. Abi kalkanları ben öldürmeyi daha çok seviyorum. Kalkanları öldürmeyi daha çok seviyorum kardeş. Biz elimizden geleni yapalım. Yellow'u iyi bitirdik. Ha, Yellow harbiden muhtemelen ortalığı parçalıyordu. Biz Yellow... Abi şuraları kapatayım, benim burada olduğumu görmesin herif. Herif şu an köylüyle e, muhabbet ediyor, numarası yapıyor. O numaraları biz yemiyoruz kardeş. Sen daha Egg Wars'u bilmiyorken biz o numaraları yapıyorduk. De ben buradan onu nasıl vuracağım, o ayrı bir konu. Benim nerede olduğumu bilmiyor mu şu an? Öyle bile olabilir biliyor musunuz? Arkadaşlar kesinlikle inci alacağım. İnciyle bunun dibine atacağım gideceğim. Yine ben saldıracağım yani klasik. Onlardan beklemeyeceğiz. Şu tarafa bir gidiyormuş. Şuradan okla bir düşürüyormuşum eski günlerin hatırına. Gel hadi koçum uzatma. Arkadaşlar baltacı A D Ş'e geri döndü. Abi baltayla kapışmayı da unuttum aslında. Balta öyle... Aa, tam gelecekti, beni gördü sanırım lan. Yo, diğer tarafa mı gidecek? Beni görüyor mu şu an bu? Abi benim bir Ender Pearl almam lazım. Bu gerçi kendine gelen herifi bile öldüremiyordu ya. Bu çocuk ben sanmıyorum ki buradan bizi oklasın düşürsün. Pat şimdi. Ağzımıza yiyormuşuz oku.
Abi o tarafa geçti. Ulan kaçırdık elemanı. Bak bak. Yalnız sen arkan daha sıkıntıda bir yerdesin kardeş. Ben seni bir tane vursam düşersin ha. Yok o beni vurdu lan. Arka, ay, o benim arkada sıkıntı değilmiş, onunki de. Abi. Şimdi ben onu niye vuramıyorum ya? Abi herif iyi okçuymuş ha. De işte. <laughs> Birazdan göreceğiz. Abi ok tuttu bekliyor ya. Başka bir şey yapmayacak. Hop. Gitti de. Abi ben şuradan hemen Ender Pearl alıyorum. Hop hop hop, tamam süper. Geleceğim sana, geleceğim, bekle. Ender Pearl'ümü alırım şöyle üçe. Bu arada ne oluyor binada, çalışmalar var. Geçsene şu tarafa. Abicim tam videonun sonu durun be. Sabahın köründe tak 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 tak. Geçsene şuraya. Şuraya bir geçsene Allah aşkına. Abi çok kısa mesafeler ya. Şey tutup gidecek vakit yok yani. Hop hop hop. Konsantremi bozma tak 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 ya. Geçti mi lan? Yok hala orada duruyor. Hemen buradan da şöyle geçiyoruz. Hoba. Yine ben sana geleceğim klasik. Abi gizli gizli şuraya bir geçsem. Geçtim. Vallahi geçtim. Selamun aleyküm kardeş. Şimdi baltaya açıkçası çok güvenmiyorum ama arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ender Pearl'ümü bilerek kullanmadım abi. Belki lazım olur diye. Aa, aa öleceğim. Abi öleceğim lan. Alt elma yemem lazım. Hop, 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 hop. Alt elmayı diğer elime almayı unutmuşum abi.
Yolun açık olsun.
<laughs> Kim okçuymuş kardeş? G G. Öldün öldün. Öldü G G. Abi bir an var ya. Zaten normal ya. Hard şey itemler yok. Overpowered itemler yok. Herif iki vuruşta canımı üç dört kalbe indirdi direkt. Allah'tan ok almışız ve Ender Pearl, gerçi ben tam e, ölecek gibi olsaydım bir yere Ender Pearl atardım da. Artık aklım Bed Wars'a mı gitti? Ne yaptı? Yani herifin yanına giriyorsun, altı elma sorunu almamışsın. Hardcore'da da değil, şeyde değil bak, overpowered'da değil, normalde. Herif iki tane vurdu. Gerçi o ara baltayla biz de iyi sağlam vurunca herif böyle bir duraladı. Ne oluyor lan dedi. Baltacı A D Ş'e geri mi döndü? <laughs> Neyse arkadaşlar işin gırgırındayız. Çok güzel bir win aldığımızı düşünüyorum. Teşekkür ettiğiniz için kendi hesabımla uzun zaman sonra girdim ve win aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTuber rankım yok kendi hesabımda. Bu hesabımla gerçi e, aylardır video çekmiyorum tamam ama beş yüz bölüm e, Egg Wars çektiğimiz için hani bu hesapla video çekmediğim için YouTuber rankını alması çok komik. Şuradaki hani şu bin kişinin Egg Wars'ta kaç kişi oynuyorsa yüzde sekseni belki Türk olanların büyük ihtimalle benden öğrenmiştir Egg Wars'u. Çok iyi oynadığım için söylemiyorum. Çok fazla oynadığım için söylüyorum. Ee, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Teşekkür ettiğiniz için daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Egg Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.